Bu videoda izlemiş olduğunuz ve izleyeceğimiz kazançların alındığı miktarlar ne olursa olsun hem çekim sorunu yaşatmayan hem de hızlıca çekimler yapılan güvenilir sağlam yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz merak eden varsa. Olur bir sürü karabaş abi, iki bin x'i tek spinle verdi. Son iki spinimiz, bundan sonra bir karabaş daha gelir mi? üç bin beş yüz x son. Ah be, karabaş yapmadı ama. Abi bu nasıl seksen dört lira ödüyor ya? Çok az değil mi son spin? Evet, tebrikler. Engin Turan'dan gelen bir ara ödeme ile devam ediyoruz. Gates of Olympus Christmas bin oyununda üç betten çevirirken bir ara ödeme yapmışız. Şu anlık sekiz x var ama her an söz konusu dede olduğu için iş çılgın yerlere gidebilir. İndir buraya yüksek. Abi şöyle yaptığı komboları izlemek çok keyifli değil mi? Anasını sattımın oyunu ya. Açsa oğluma benim. Zaten böyle güzel bir combo, böyle güzel bir çarpanı hak ediyordu. Tebrikler Engin. Bir diğer oyunumuz Nurimu'dan gelmiş Sugar Rush ile devam ediyoruz. Hem de iki yüz liralık normal bir alımdayız. Ama söz konusu Slot ayrı Telegram ailesi olduğunda alımın yüz liralık olması, iki yüz liralık olması, en küçük bet olması, vay efendim volatilitesinin düşük olması bir şey fark etmiyor. Katlayıp geçiyoruz. Bakalım Nuri neler yapmış.
Son üç tane free spinimiz kaldı. Bir uzatma daha gelmezse iki yüz liramızı katladığımız yere bakın ve max win oldu. elli bin liraya katladık. Tebrik ediyorum. Ali Mustafa kardeşimden gelen Gates of Olympus oyunu ile devam ediyoruz kıymetli arkadaşlarım. Sizler de kazanç linklerinizin bu kanallarda, bu videolarda veya Pala Hayrı sizden gelenler diğer ana kanalımızda yayınlanmasını istiyorsanız Telegram üzerinden bize iletebilirsiniz. Telegram güncel giriş davet linki yorumlarda, yapıştırın gelsin, keyifle anlatırız. O ay yapmayacak sandım bir anda. beş yüz çarpanımız var. Kral tacı üstüne kum saati. Resmen şov yapıyor. Resmen güç gösterisi yapıyor. Premium sembol sonrası en çok ödeyeni indiriyor. Bir tane daha beş yüz x. E, max win olması için daha ne yapacağız abi? Tebrik ediyorum kardeşim benim. İyi günler harca. Rocket Blast Megaways oyunundayız. Çağla Yılhan'dan gelmiş abi. Bu bir ara ödeme mi? Yok, scatter'lar gözüküyor. Free spin mi bu?
dört scatter'da giriyordu sanırım ve dördüncü de geldi. Abi bu nasıl bir free spin'e girişse ara ödeme yapmaya doyamadı resmen. Oy, bu nasıl bir ekran ya? Bu nasıl bir wild ekranı kanka, böyle bir şey var mı? yedi bin X oldu an itibariyle daha da devam ediyor. Gitmesin wild'ler, bitmesin böyle. Çok güzel kazanç oldu. yedi bin beş yüz X neredeyse. Tebrikler kankacığım. O pragmatik sağlayıcısının gurme diye nitelendirebileceğim slot oyunlarından bir tanesi Zombie Train oyunuyla devam ediyoruz. İsmail İsmail'den gelmiş. Telegram hatta etiket ismi de İstila yetmiş yedi. elli x'imizi aldık abi ama tıpkı Zeus versus Hades oyununda olduğu gibi böyle bir tane geldiğinde olmuyor işler. Bunun yanına ötesine berisine lazım abi. Oo, yüz x'i kaçırdık.
Wild'lerimizin yerleşimi çok güzel oldu. Şu premium sembol var bir tane yaşlı amcaya. Squid Game'deki amcaya benziyor. Bir tane ondan yap artık. Tebrik ediyorum kankacığım. Bunun da on beş bin x'ti galiba maksimumu. Bunu da max sayarım ben yani. Sondan bir önceki oyunumuz Özay kardeşimden gelmişti. Doghouse Megaways oyunundayız. Bu aralar küçük kasa sizden gelenlerin vazgeçilmez oyunlarından The Doghouse Megaways sanırım biraz forma girmeye başladı. E zahmet olacak artık. Güvenli oynadığımız miktarlar ne olursa olsun çekim sorunu yaşatmayan sağlam yerleri yorumlarda bulabilirsiniz. Ve Telegram'da da tabii ki yedi yirmi dört bulabilirsiniz. Hatta ilk üyeliğini oralardan açanlar sorun sıkıntı yaşamaları halinde bize ulaşabiliyorlar. Ama dediğim gibi ilk üyeliğinizin ya videonun altındaki linkten ya da Telegram'daki linkten açılmış olması lazım. Bu da önemli bir husus. Tebrikler Özay. Sonuncu oyunumuz O G arkadaşımızdan gelmiş Blazing Wilds Megaways ile kapanışımızı yapıyoruz. Güzel, yapacağını yaptı abi. Hemen hemen dört bin x'e yaklaşmak üzereyiz. Hala dokuz tane free spin'imiz var. Bir hareket daha yapabilir.
Kankacığım tebrik ediyorum. Ee, güle güle harca. Kazanan herkesi tebrik ederim. Kazançlarımız daim olsun. Kıymetli vaktini ayırıp izleyen herkese sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Müsaadenizle efendim. Sonra görüşürüz.